E, şimdi bu şirketlerin durumu e, nereden binip nerede ineceğini bilmeyen ama işte taksiye binip şehirde kaybolan yolcular gibi. E, bu nedenle acil bir durum tespitine gerçekten ihtiyacımız var. İşin angaryasını zaten artık yapay zeka da yapacak. İnsan gücü ve çalışanların önemi de kaybolmayacak. E, zira e, tam tersine başrolde çalışanlar olacak. Ama mor yakalı, yapay zeka bilen çalışanlar. Yani yapay zeka beni işsiz bırakır mı değil. Yapay zeka bilen bir başka insan beni işimden eder mi? Asıl sorulması gereken soru. İşte bu noktada çalışanlara, şirketlere yol göstereceğini umduğumuz önemli bir ismi, çok değerli bir ismi sahneye davet etmek istiyorum. Üyeleri dört bin beş yüze yakın şirketi temsil eden, elli üç yıllık geçmişiyle Türkiye'nin kapalı bir ekonomiden küresel rekabete evrilmesine ışık tutan, kamu iktisadi teşekküllerinden sanayi dört sıfıra geçişin tanığı TÜSİAD'dan söz ediyoruz. Türkiye'nin yapay zekalı geleceği konusunda yol göstermesi için alkışlarınızla TÜSİAD Başkanı Orhan Turan geliyor sahneye.
Herkese günaydınlar. Benim Halil Bey gibi e, anket yapmak gibi bir şeyim yok. Güzel de sunum yaptı, öyle bir sunumum da yok. Ama sizi sıkmayacak bir konuşma yapmak istiyorum. Değerli konuklar, Türkiye Yapay Zeka İnisiyatifi tarafından düzenlenen bu etkinlikte sizlerle bir arada olmaktan büyük mutluluk duyuyor. Herkesi saygıyla selamlıyorum. Değerli konuklar, dünyamız daha önce eşi benzeri görülmemiş etki gücüne sahip birçok önemli ilerlemeye de tanık oluyor. Sanal gerçeklikten kuantum hesaplamaya, nesnelerin internetinden nanoteknolojiye kadar birçok alanda çığır açan yeniliklerle karşı karşıyayız. Bu gelişmelerin üretkenliği ve verimliliği artırarak ekonomik büyümeye sağlayacağı kayda değer fark, katkı önemli bir gündem konusu. Öte yandan teknolojik dönüşümün dinamik yapısı orta ve uzun vadede bizi bekleyen geleceğin belirsizliğini de beraberinde getiriyor. Avrupa Birliği, Amerika ve Çin gibi yüksek teknoloji odaklı ülkelerin liderliğinde gelişen rekabet ortamı küresel değer zincirini de derinden etkiliyor. Ülkemizin küresel rekabet endeksi içindeki yüksek teknoloji ihtiyacına dair konumu maalesef potansiyelimizi yansıtmıyor. Yüksek teknoloji ürünlerin toplam ihracatındaki payı son on beş yıldır yüzde üç dört civarında. Aslında bütün konuşmalarımda örnek veriyorum Vietnam'la ilgili. Vietnam <clears throat> iki bin yılında beş yüz milyon dolar bilişim teknolojileriyle ilgili ihracatı varmış. iki bin yirmi ikide bunu Pardon, bizim de bir nokta altı milyar dolarmış. Biz bir nokta altı milyar dolara iki milyar dolara çıkarmışız. Vietnam iki bin yirmi iki yılında yüz otuz yedi milyar dolara çıkarmış. Oysa en önemli ekonomi paydaşımız olan Avrupa Birliği başta olmak üzere küresel değer zincirindeki konumumuzu dijital çağın bu evrelerinden itibaren korumalı ve arttırmalıyız. Türkiye'nin geleneksel ekonomideki küresel gayri safi yurt içi hasılasından aldığı pay yüzde bir. Buna karşılık dijital ekonomiden aldığımız pay binde bir. Yani on kat daha potansiyelimiz var. Yüksek teknolojiyle kalkınma yaklaşımımızın unsurlarını bütünsel ele almalıyız. Teknoloji üretimiyle teknoloji iş modellerine entegre etme yetkinliklerimizi artırmak için Ar GE'de dahil yatırımları kararlılıkla sürdürmeliyiz. Değerli konuklar, veri ekonomisi iş dünyasında giderek daha stratejik rol kazanıyor. Özellikle kişisel olmayan verilerin ticarileştirilmesi yeni iş alanlarına kapı açarken inovasyon ve büyüme için de önemli fırsatlar yaratıyor. Geniş bant, tek, geniş bant teknolojisinin ve mobil cihazların yaygınlaşmasıyla veri miktarında muazzam bir artış gözlemleniyor. Akıllı cihazların iş modellerine ve toplumsal hayata geniş entegrasyonu verilerin çeşitliliğini, top, toplanma hızını ve hacmini katlayarak büyütüyor. Bu kapsamda yapay zeka, ekonominin ve toplumun neredeyse her alanını dokunan niteliğiyle dijital devrimin en geniş pencerelerini aralıyor. Yapay zeka, büyük veri setlerini toplama, derinlemesine analiz etme ve eyleme dönük içgörüler üretme konularında yetkin bir araç haline geldi. Bu yetenek şirketlere daha bilinçli ve stratejik kararlar alma fırsatı sunarak rekabet avantajı da sağlıyor. Bugün tarımsal üretimde verimliliğin artırılmasından iklim değişikliğiyle mücadeleye, otonom araçlardan çevrim içi platformlara kadar pek çok alanda yapay zekanın potansiyelinden yararlanıyoruz. Yapay zekanın yaygın bir şekilde benimsenmesinin on yıl içinde küresel gayri safi milli hasılayı yüzde yedi ki bugün dünyadaki gayri safi milli hasıla yüz trilyon dolar, yani yedi trilyon dolar ve üretkenliği de yüzde bir buçuk puan artırması öngörülüyor. Değerli konuklar, dijital dönüşüm iş dünyasında köklü ve süreklilik arz eden bir değişim süreci yaratırken kurumların bu yeni paradigmaya uyum sağlamalarında girişimcilik kültürünü benimsemeleri de önemli rol oynuyor. Son yıllarda yapay zeka girişimleri ülkemizde hem yatırım sayısı hem de yatırım miktarı bakımından oyun ve fintech sektörleriyle rekabet eder, eder bir seviyeye ulaştı.
tarım, enerji ve sağlık gibi farklı alanlarda kapsayan yapay zeka girişimlerinin önümüzdeki yıllarda daha da ivmelenmesini bekliyoruz. Bu gelişmeler Türkiye'nin teknoloji ve inovasyon alanında küresel ölçekte dikkate değer bir oyuncu olma potansiyelinin ne denli güçlü olduğunu ortaya koyuyor. Biraz önce de bahsedildi. Avrupa Birliği'nin çok yakın bir tarihte kabul ettiği yapay zeka yasası gibi düzenlemeler, yapay zeka uygulamalarının geliştirilmesi ve kullanılması sürecinde şeffaflığı, hesap verebilirliği, riskleri ve insan odaklılığı güvence altına almayı hedefliyor. Türkiye'nin veri ekonomisinde lider bir rol oynamaya hedefi doğrultusunda yapay zeka alanında küresel düzenleyici çerçeveleri yakından takip etmesi ve ulusal mevzuatını bu doğrultuda güncellemesi de büyük önem taşıyor. Dijital çağın getir, getirdiği dinamiklere uyum sağlarken kuşkusuz inovasyon ve rekabetçilikle aynı anda veri güvenliğini de gözetmek durumundayız. G D P R uyumlu düzenlemelerin hızla tamamlanması bu kapsamda önemli arz ediyor. Değerli konuklar, üretkenliği artırabilecek ve küresel büyümeyi destekleyecek bir teknoloji devriminin eşiğindeyiz. Biraz önce de bahsedildi. Avrupa rekabetçiliğinin geleceğine dair Draghi raporu bu mercekle Avrupa Birliği için değerlendirme yaparken ülkemiz açısından da titizlikle takip edilmesi gereken unsurlar barındırıyor. Dijitalleşme ve ileri teknolojiler, yapay zeka Avrupa'nın sürdürülebilir ve güçlü büyüme hedeflerinin ana kaldıraçları arasında konumlanıyor. Ki Avrupa Birliği ikiz dönüşümü aslında bir Avrupa Birliği büyüme stratejisi. Dijital dönüşüm ve yeşil dönüşüm. Ülkelerin doğru politikaları oluşturmalarından yardımcı olmak için I M F açıkladığı Yapay Zeka Hazırlık Endeksi de konuyor. Konuyu dijital altyapı, insan kaynağı ve iş gücü piyasası, inovasyon ve ekonomik entegrasyon ile regülasyon ve etik olmak üzere dört temel boyutta ele alıyor. Bulgular, gelişmiş ve bazı gelişmekte olan piyasa ekonomilerinin düşük gelirli ülkelere kıyasla yapay zeka benimsememe eğiliminin daha yüksek olduğunu ortaya koyuyor. Öte yandan ülkeler arasında önemli farklılıklar bulunuyor. Örneğin Singapur on binde seksen, Danimarka on binde yetmiş sekiz, Amerika Birleşik Devletleri on binde yetmiş yedi izlenen bu dört kategoride endeksin en üst yerlerinde yer alıyor. Türkiye ise binde elli dört ile gelişmekte olan ülkelerin ortalamasının üstünde ki ortalama binde kırk altı seyrederek önemli bir potansiyel sahip olduğunu da gösteriyor.
Tarihsel olarak otomasyondaki ilerlemeler genellikle rutin görevleri etkilemişken yapay zekanın en ayırt edici özelliklerinden biri yüksek beceri gerektiren işleri de etkileme olasılığı. Yapılan araştırmaların çıktıları oldukça da çarpıcı. Küresel istihdamın neredeyse yüzde kırkı yapay zekaya maruz kalıyor. Gelişmiş ekonomilerde bu oran yüzde altmış. Gelişmekte olan pazar ekonomilerinde ise yapay zeka etkisi yüzde kırk olması bekleniyor. Yapay zekanın dönüştürücü potansiyelinden yararlanabilmek için dijital altyapıya yatırım yapılması, yeniden beceri kazandırma programlarının yaygınlaştırılması, düzenleyici çerçeve ve stratejilerin oluşturulması kritik bir öneme taşıyor. Mevcut eşitsizliklerin ve yapısal ihtiyaçların daha da derinleşmesini engellemek amacıyla zamanında ve birlikte harekete geçtiğimiz takdirde teknolojinin yıkıcı potansiyeline karşı topyekün bir hazırlık içinde olabiliriz. Bu anlayışla dijital dönüşüm sürecinde eğitim sistemimizi de gözden geçirmek zorundayız. Her bireye okul öncesi eğitimden yüksek öğretime kadar çağdaş ve bilimsel bir yaklaşımı temel alan nitelikli eğitimi yirmi birinci yüzyıl becerilerini içerecek şekilde sunmak zorundayız. Otomasyon ve yapay zeka uygulamalarının doğurabileceği istihdam kayıplarını en aza indirmek için yeni meslekleri ve piyasalara dikkate alan kapsamlı eğitim programlarını uygulamaya koymalıyız. Değerli konuklar, yapay zekanın tetiklediği bu teknolojik dönüşüm ekonominin ve toplumsal sistemin dinamiklerini kökten değiştiriyor. Bizleri bekleyen bu değişimlerin kapsamlı bir şekilde ele alınacağı, ufuk açıcı ve verimli bir etkinlik olması temennisiyle Türkiye Yapay Zeka İnisiyatifi'ni bu önemli etkinliği düzenlediği için kutluyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sayın Orhan Turan'a konuşması için çok teşekkür ediyoruz. Ee, gerçekten de inovasyon, rekabetçilik devam ederken e, veri güvenliğine de dikkat çekti Orhan Bey. E, küresel istihdamın yüzde kırkı şu anda yapay zekaya bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde maruz kalıyor. Dijital altyapı yatırımları, eğitim ve düzenleyici çerçeve çok çok önemli.